Bültenimizin daha sonuna geldik. Hepinize sağlıklı ve mutlu akşamlar diliyoruz. Hoşçakalın efendim.
Promterdan dahi haberleri doğru düzgün okuyamayan sunucuların olduğu güzelim ülkemde mükemmel ses tonu ve diksiyonuyla keşke yeniden ana haber bültenini sunmaya başlasa dediğimiz ender isimlerden biriydi o.
Sevgili seyirciler, Show TV Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar diliyoruz.
Sayısız gafını yakaladığımız, saçmalayan sözlerine şahit olduğumuz, kelimeleri doğru telaffuz edemeyen insanları gördüğümüz bir yerde onun bir hatasını yakalamak neredeyse imkansızdı. Bir de çok eskiydi o. Tarık Tarcanlı Çarkıfelek'ten bile eskiydi. Bir dönem garipleşen Show TV haberlerini bile ciddiyetiyle ayakta tutandı. Hafta sonu ya da saat başı fark etmezdi. O her zaman aynı ciddiyetiyle ekranlarda olurdu. Defne Samyeli bile ana haberleri sunarken onun yedekte beklemesi tahammül edilebilir bir durum değildi aslında. Büyüyünce anlıyor işte insan. Yine krizler çıkacak, yine hükümetler değişecek, yine savaşlar baş gösterecekti. Ve biz belki de ondan dinlemiş gibi yapacağız haberleri. Barış Manço'nun ölüm haberini verdiğinde içimizden bir parçayı alıvermişti.
Stüdyoya girip birbirinden güzel 24 şarkısını Mançoloji adlı albümünde toplamaya çalışan Barış Manço, müzisyen arkadaşlarına bir an önce bitirelim diye ısrar ediyordu. Ancak Barış Manço'nun kalbi maalesef bu tempoya dayanamadı ve daha 56 yaşında sevenlerini ve programlarındaki tüm çocuklarını öksüz bırakarak sessizce aramızdan ayrıldı.
Reha Muhtar Show TV'ye veda ettiğinde yine o vardı yanında. Koltuğu gururla doldururcasına.
Evet sevgili Reha Muhtar, haber bülteninde konuksun bu akşam. Bir şarkısın sen ömür boyu sürecek, dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek mi?
Bu hikayemizde Türkiye'de birçok kişinin sima olarak bildiği ancak ismini hatırlamakta zorlandığı özel bir ismi anlatacağım sizlere. İsim istekleriniz için bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. 1980 yılında TRT'de spiker olarak hayatımıza giren Hamit Özsaraç, 1990 yılında Gülgün Feyman'la birlikte Star TV'ye geçmiş, 1995 yılında ise Show TV ile hayatımıza dahil olmuştu. Ses tonu, duruşu ve profesyonelliğiyle belleklerde yer etmiş olsa da hakkında çok az bilginin olması, gözlerden ve kameralardan uzak durması epey üzmüştü sevenlerini. Sunuculuk kariyerine nokta koyduktan sonra kendini sektörden epey uzak tuttu. Kendisiyle röportaj yapmak isteyen çok sayıda gazeteci vardı mutlaka ama yine de arka planda durdu. Son haliyle gündem olana kadar ekranlardan uzak yaşamayı başarmıştı aslında. Ama ona çok değer veren öğrencileri onun fotoğraflarını paylaşınca yeniden gelivermişti akıllara.
Acun iyi akşamlar.
İyi akşamlar Hamit.
Evet, hemen senden skoru ve değerlendirmeni alalım lütfen.
Gerçek bir heyecan fırtınası var İnönü'nde şu anda Hamit.
Hamit Özsaraç 19 Mart 1956 tarihinde dünyaya geldi. İyi bir eğitim alan sunucu 1980 yılında henüz 24 yaşındayken TRT'nin açtığı sınavlara katıldı. Muhteşem Türkçesiyle imtihanları başarıyla geçen Hamit Özsaraç, TRT'nin seçkin spikerleri arasına girdi. Azimli ve yetenekliydi. Başarılı olması, yükselmesi kaçınılmaz bir gerçekti. TRT'de devam ederken tek kanallı dönem Star TV'nin açılmasıyla birlikte sona erdi. Özel kanalların dönemi başlıyordu artık. 1990 yılında Star TV'ye sunucu akın ediyordu. TRT'ye giremeyen birçok isim Star TV'de kendisine yer bulmuştu. Buradaki kariyerine son veren isimlerden biri de Hamit Özsaraç oldu. 1990 yılında Gülgün Feyman'la birlikte Star TV'ye geçiş yaptı. Burada hafta sonu haberlerini sunmaya başladı. İyi bir ekran yüzü olduğunu kanıtlayan isim samimi tavırlarıyla Türk seyircisinin en beğendiği sunucularından biri oldu. Kamera önündeki duruşu ve Türkçeyi doğru kullanışıyla örnek olanlardandı. Star TV'de tam 5 yıl boyunca başarıyla çalıştı. Kanalda birçok isim yetiştirdikten sonra 1995 yılında Star'dan ayrılıp Show TV'ye transfer oldu. Burada özellikle yaz döneminde bizlere sunduğu haberlerle sempati kazandı. Zamanla Show TV ile özdeşleşen isimlerden biri haline geldi. O dönem sadece hafta sonu haberlerinde yer alıyordu. Ana haberleri sunacak tecrübesi fazlasıyla varken popülarite yüzünden hafta sonuna takılı bırakmışlardı onu. 2000 yılında SkyTürk'te hafta içi haberlerini sunarken de gördük onu. 2003 yılında yeniden Show TV'ye dönerek hafta sonu haberlerini sunmaya devam etti. 2004 yılında ise üzücü bir haberle gündeme geldi. O yıl babasını kaybettiğini öğrendik Hamit Özsaraç'ın. 77 yaşındaki babası Ankara'da tedavi görüyordu. Tüm uğraşlara rağmen babası hayata tutunamamış ve tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetmişti. O yıllarda ölüm korkusu sarmıştı Hamit Özsaraç'ı. Babasının kaybı, Show TV'de ardı ardına gelen talihsizlikler çok etkilemişti onu. Gazeteci ve yazar, aynı zamanda yakın arkadaşı olan Bekir Hazar onun hakkında şöyle bir haber kaleme almıştı. Show TV ekibinin başına gelenler Hamit Özsaraç'ı o kadar korkutmuş ki kurban kesmeye karar vermiş. Medya dünyasında kazalar ve ölümler birbirini kovalıyor. Yıllarca şov haberi sunan Hamit Özsaraç bu olayları gündeme getirdi. Sevgili dostumuz spor spikeri Orhan Şengürbüz'ü yeni kaybetmiştik. Onu hatırlattı bana. Sonra kanalda peş peşe kaza geçirenleri sıraladı. Show TV danışma görevlisinin sözlüsü tam nişan arifesinde trafik kazasında ağır yaralanmış. Teknik şef Ali Osman Kızıltaş şiddetli karın ağrısıyla gittiği hastanede ameliyata alınmış. İç yapımlar ekibinden Mustafa Başbuğ düşürdüğü anahtarını almak için gece duvardan atlayınca iki ayağını kırmıştı. Ramazan Uzan da tatil yaptığı otelde ayağa kayınca başını yere çarparak hastaneye kaldırılmıştı. Kısa süreli bilinç kaybı yaşamıştı.
Show TV aracı da 2 gün önce kaza yapmış, pazar sürprizinden Nihal Ağırbaş başından yaralanmış, Hamit de fena halde düşmüş, dizini parçalamış. Sonra ona ben de düştüm bir hafta önce dedim. Ayağımdaki yarayı gösterdim. Hamit de artık yaşlandık, ölüm peşimizde dedi. Hatta ölüm yakalamasın diye kanalda sık sık farklı odalara gidiyorum diye espri yaptı. Azrail nereye gidersen git, istersen yerin dibine gir bulur seni dedim. Hamit kurban kesmeyi düşünüyor şu günlerde. Son zamanlarda ondan sadece usta gazeteci Bekir Hazar sayesinde haber alabiliyorduk. Yine Bekir Bey Yeni Şafak gazetesinde bir haber kaleme almış ve Hamit Özsaraç'ın tatlı anılarından birini şöyle aktarmıştı. Show TV'nin en usta seslerinden Hamit Özsaraç yıllar önce bir olay yaşıyor. Kanalda birlikte çalıştığı arkadaşı Hakan'la ortak 2 tane bilet alıyor. Biletlerden biri Hamit'te, diğeri Hakan'da kalıyor. Hamit Özsaraç Hakan'da kalan biletin numarasını bir kağıda yazıp evdeki masa çekmecesine koyuyor. Aradan günler geçiyor. Yılbaşı gecesi o masaya Hamit'in kızı oturuyor. Piyango çekilişini televizyondan izleyip en büyük ikramiyeyi kazanan numarayı bir kağıda yazıyor. Sonra da aynı çekmeceye koyuyor. Hamit'le kızının el yazısı tıpatıp birbirinin aynı. Nitekim ertesi gün masa çekmecesini açıyor. İçinde Hakan'ın bilet numarasını yazdığı kağıdı arıyor. Ancak bula bula kızının en büyük ikramiyeyi kazanan numarayı not aldığı kağıdı buluyor. Ardından gazetelere bakıyor. Elindeki kağıtta yazan numarayla büyük ödülü kazanan numaranın aynı olduğunu görünce sevinçten deliriyor. Hurra diye havaya zıplıyor. Ortağı olduğu Hakan'daki bilete en büyük ödülün vurduğunu zannediyor Hamit Özsaraç. Eli ayağına dolanıyor. Hamit'e ne yaptın o anda dedim. Tam 2 saat boyunca evde yürümüş. Eşi hiç konuşmamış. Sadece onu izlemiş. Hamit elinde telefon Hakan'ı aramış sürekli. Tesadüf bu ya, Hakan da o gün İstanbul dışında tatildeymiş. Telefonlarını kapatmış. Hal böyle olunca öfke ve şüpheler doğruya çıkmış Hamit'te. Bilet cebinde ya, adam ortadan kayboldu. Bu paradan kuruş göstermeyecek bana diye saatlerce Hakan'ı aramış. Bir yandan da büyük ikramiyeyi kazandım diye eşe dosta haber vermiş. Son model araba isteyenler olmuş. Annesine, babasına, kayınvalidesine, akrabalarına ne varsa dağıtmış. Bir sürü plan yapmış. Büyük ikramiyeyi kazandığını hissetmek çıldırtıcı diyor Hamit. 24 saat sonra Hakan'a ulaştığındaysa gerçeği görmüş. Çekmecedeki kağıtları karıştırmak bir günlüğüne de olsa piyango çılgınlığını yaşatmış Hamit'e. Diyor ki zaman bir gün durdu benim için.
Bültenimizin daha sonuna geldik. Hepinize sağlıklı ve mutlu akşamlar diliyoruz. Hoşçakalın efendim.
Maalesef hayatta her şey güzel ilerlemiyor. Aniden en sevdiklerimizi kaybedebiliyorduk. Bunlarsa derin yaralar açıyordu insanın yüreğinde. İşte Hamit Özsaraç da 2009 yılında böyle bir hüzün yaşadı. Yine Bekir Hazar, Hamit Özsaraç'ın yaşadığı üzüntüyü şöyle anlatmıştı. Yılların haber spikeri Hamit Özsaraç izne çıktığında çok gergindi. Köpeği kalp krizi geçirmişti. Hafta içi telefon mesajı geldi Hamit'ten. Miço'yu kaybettik, perişanız diyordu. Telefonla aradım hemen. Hıçkırıklarla ağlıyor, konuşamıyordu. Bir süre sessiz kaldım. Rahatlayıncaya kadar ağlamasını bekledim. Yeni gömdük, içim yanıyor, kalbim sıkışıyor dedi. Günlerce karı koca Taksim sokaklarında dolaştılar. Eve giremiyorlar.
Çünkü her yerde Miço'nun izleri varmış. Eve girdiklerinde eşiyle birlikte hıçkırıklara boğuluyorlarmış. Hamit şimdi taşınmak için ev bakıyor.
Evet sevgili seyirciler, Beşiktaşlı futbolcular bugün Valencia'yı elerlerse her biri tam 60 milyar liralık birer villa sahibi olacaklar.
Hamit Özsaraç güzel giden kariyerini başarılı sunumlarla süslemişti. Ancak Ali Kırca'nın Show TV'ye geçişiyle Hamit Bey kanaldan ayrılmaya karar verdi. Bu dönemde yazılanlara göre 3 yıl işsiz kaldı. 20 yıldan fazla hizmet verdiği Show TV'den ayrıldıktan sonra seslendirme ve dublaj yapmaya başladı. Hatta sabah programlarında bile onun sesini duyar olduk. Bu durum biraz içimizi burksa da yine de onu duymak güzeldi. Çünkü o çok daha fazlasını hak eden biriydi. Hamit Özsaraç yıllar içinde yeni nesillere örnek oldu. Kazandığı tecrübe ve birikimi kurslar vasıtasıyla öğrencilerine aktardı. Onların güzel bir gelecek sağlaması için var gücüyle çalışmaya devam etti. İşte bu dönemlerde öğrencileriyle çektirdiği fotoğraflar sosyal medyaya düştü. Bu fotoğrafların altına özlem dolu, güzel ve övgü dolu yorumlar yağdı. Biraz yaşlanmış olsa da hala karizmatik, hala samimiydi. Bu fotoğrafları birçok kanal ve gazete ünlü sunucunun son hali şeklinde yayınladı. Saçlarını uzatmış, bıyık ve sakal bırakmıştı ve ona da çok yakışmıştı. Bu fotoğraflar dışında neredeyse hiç haber alamadık ondan. Ama şundan eminiz ki o hala gençlere örnek olmaya, yeni nesle Türkçe öğretmeye ve hakkıyla çalışmaya devam ediyor. Keşke böyle isimler ekranlardan hiç uzak kalmasa ve her zaman evlerimizin samimi konuğu olsa. Biz de MegaSinn ekibi olarak karizmasından hiçbir şey kaybetmeyen bu güzel ve özel isme sağlık, huzur ve başarı dolu upuzun yıllar diliyoruz. Ekranlardaki profesyonelliğini sosyal hayatına yansıtan, magazinle gündeme gelen birçok isme inat, sadece işiyle haber olan, eski fotoğraflarına baktığımızda bize nostaljik esintiler sunan bir Hamit Özsaraç geçiyor bu hayattan.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Günlerdir esrarengiz kazalar, trilyonluk yolsuzluklar, inanılmaz suçlamalarla, yangınlarla boğuşan Türkiye'nin kalbi bu gece Beşiktaş için atıyor.